Hadis-i şerife geçiyoruz. İnnel fitne, innel fitnete teci'u, insana fitne gelir, insana fitne bulaşır. İnnel fitnete teci'u fetansiful ibade nesfen, ve o insanları böyle fırtınadaki e, fırtına gibi onları savurur o fitne. Öyle bir şekilde insana gelir ki e, önüne aldığını, önüne kattığını savurur. Sonra ve yencul alimu minha bi ilmihi, alim kimseler, ehli ilim olanlar o fırtınadan kendilerini, o fitne fırtınasından kendilerini ilim vasıtasıyla, ilmi sayesinde kendilerini kurtarırlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin burada fitneden murat, fitne nedir? Fitne, yani dini literatürde şöyle bir tanımı var. Allah Azze ve Celle'nin kullarını imtihan etmek için, imtihan etmek kastıyla onların başına vermiş olduğu musibet, bela, sıkıntı, zorluk, darlık, geçimsizlik, asayiş olayları, ondan sonra böyle sıkıntılı hallere fitne deniyor. Şimdi Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de burada fitnenin e, fitne olarak, doğrudan fitne olarak ifade ediyor. Siz artık fitnenin çeşitlerini burada kendiniz çoğaltabilirsiniz. Yani devlet ricalinden bir sıkıntı görürsün, fitnedir. Halkta bir ayaklanma görürsün, fitnedir. Ekonomide bir bozukluk görürsün, fitnedir. Yani Allah Azze ve Celle senin kulluğunu imtihan etmek için sana göndermiş olduğu, topluma göndermiş olduğu, ondan sonra müstakil ya münferiden veyahut da böyle cem'an, cemiyete göndermiş olduğu bir beladır. İşte Hazreti Resulullah Efendimiz diyor ahir zamanda artık bu fitne geliyor. Ne yapıyormuş? İnnel fitnete teci'u fetansiful fetensibul ibade, e, kulları böyle fırtına gibi ondan sonra onları savuruyor. Nesfen. Ve yencul alimu minha bi ilmihi. Ancak alimler ilimleriyle oradan sıyrılıyorlar. Burada alimden murat kimdir? Eğer ki burada kastedilen fitneden murat dini bir mesele ise, mesela bak bu dinler arası diyalog meselesi var. Modern İslam anlayışı var. Günümüzde böyle akım halinde. Hümanizmle ondan sonra dinler arası diyaloğu birleştirip ortak mabet çağrısı yapılıyor. Ondan sonra Hristiyanlar, Yahudiler de Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i kabul etmeseler bile Allah'ı kabul ettikleri için cennete giderler diyor. Ondan sonra Böyle dini e, hadisleri reddedenler var. Ondan sonra mealciler var. Kur'aniyun dediğimiz, biz sadece Kur'an'a bakarız, Hazreti Resulullah'a ve ashabına bakmayız diyenler var. Mezhepsiz kimseler var. Yeryüzünde çok din üzerinde dini batıl hale getirmek için çok akım var. Eğer ki Hazreti Resulullah Aleyhisselam Efendimizin mesela biz fitne dedi, biz burada fitneyi e, bu şekilde ele al- alalım. Bu alimden muradı anlayabilmek için. O vakit ne oluyor? Kişi şeriatı, edille-i şer'iyeyi bilirse, şeriat ilimlerini bilirse hakkı hakikati birbirinden ayırır ve o fitneden kurtulur. Nitekim ahir zaman alametlerinden, kıyamet alametlerinde Deccal gelecek değil mi? Deccal ne yapacak? Bir adamı öldürecek, ondan sonra o adamı tekrar diriltecek, ondan sonra diyecek ki ben Rabbinizim diyecek. Cahil kimseler dönecekler, ona diyecekler ki ondan sonra sen tamam inandık haşa thümme haşa sen Rabbimizsin diyecekler. Ondan sonra e, bu sefer ne oluyor? E, ilimleri yani cehaletleri onlara Deccal'i tanıma fırsatını vermiyor. Ondan sonra o hile yapacak. O Deccal'in e, ondan sonra bir adamı öldürmesi hile yoluyla, yani böyle göz boyama, sihir yoluyla olacak. Sihir yapacak ama işte e, bilmeyenler, cahiller ondan sonra bak biz daha Deccal'i görmeden biliyoruz. Biz diyoruz ki bir tane adam gelse önümüzde birisini öldürüp dirilttim dese, e biz Allah dostlarındansa, veli ise, ondan sonra büyük kamil bir zatsa deriz ki Allah Azze ve Celle bu böyle bir keramet senden sadır etmiş olabilir. Ama o derse ki ben Allah'ım, <laughs> biz biliyoruz ki Allah Azze ve Celle ceset değildir, yarattıklarına benzemez. Bak akaid boşuna öğrenmiyoruz. Boşuna akidemizi boşuna öğrenmiyoruz yani. O yüzden diyoruz çocuklarımıza akideyi öğretin. E bazı ahmaklar da diyecekler ki yahu öldürmek de öleni diriltmek Allah'a mahsustur. Bak bu diriltti demek ki bu haşa Allah'tır diyecek. Sihirdir evet. Çok rivayetler var. Yani değişik değişik e, farklı nakiller de geliyor. Velev ki sihir olmasın, hakikat olsun. Neticede orada biz neyi görüyoruz? O ilahlık iddia ediyor. Biz onun ilah olmadığını ilmimizle biliyoruz. Ondan sonra diyelim ki daha farklı bir e, örnek verelim. Diyelim ki farklı bir e, alanda, diyelim ki dini alanda değil de adam otomobil tamircisi bir yerde atıyorum seni kandırıyor. Senin malumatın varsa kanmıyorsun. Diyorsun ki hayır kardeşim o yani şundan değil bundan diyorsun. Bilgiyle ayrılıyorsun. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz burada E, fitnenin çeşitlerini anlatmadan fitneden kurtulmanın yolu da alim olmakla. Yani sadece din ilimlerini, alim dendiği zaman günümüzde hatıra, akla ilk gelen şey ulûm-u diniyede kendini yetiştirmiş. Halbuki fen alanında da e, şey yaparlar, e, çalışanlara alim deniyor. Ondan sonra ne bileyim tıp alanındaki adamlar da tıp alanında alimdirler. E bugün bir otomobil tamircisi kendi otomobil tamir işinin alimidir. Ondan sonra alim yani bilen kimse ha. Bilen kimse. Ha demek ki neymiş bu hadis-i şeriften anlayacağımız, e, alacağımız mesaj nedir? İnsan cahil olmaz, alim olursa muhatap kaldığı meseleye karşı ondan sonra tedbirini alır ve o fitneden muhafaza eder kendisini. Bak günümüzde Kemalizm fitnesi var. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki ya altı bin beş yüz seksen altı mıydı bir kanun var. Diyoruz ki bu kanun diyoruz bu yönde işlev görüyor. O yüzden konuştuklarımıza dikkat edelim diyoruz. Bak ne yapıyoruz? Fitneden kendimizi koruyoruz. E diğer türlü bilmesen ne yapacaksın? Ağzına geldiğini konuşacaksın. Ondan sonra olmayacak. Bunun gibi işte anayasa var. Türk Ceza Kanunu var. Ne yapıyorsun? Diyorsun ki birisine açıktan aleni hakaret edersen o kimse senin hakkında suç duyurusunda bulunur. Gidersin ifade verirsin. Ve yerine göre ceza alırsın. Demek ki fitneye alet olmamak için ve o fitneden de zarar görmemek için ne yapmak lazım? O hukuku ondan sonra e, bilmek lazım. Kardeşlerim, bu Kur'ancılar meselesine de Allah razı olsun Instagram canlı yayında kardeşlerimizin sohbete katılımları oluyor. Bazı mesajlar var. E, hadisi reddeden kimselerle ilgili ondan sonra bir bahis var. Yani bunlar işin e, kronolojik şeyine dahi baksalar kendileriyle çok ucuz bir şekilde çeliştiklerini görecekler. Ya sen Kur'an-ı Kerim bana yeter diyorsun. Peygamber Efendimiz'in hadislerini kabul etmiyorsun. Ondan sonra onu bir delil kabul etmiyorsun. Ondan sonra mezhep imamlarının içtihatlarını kabul etmiyorsun. Senin eline gelen Kur'an-ı Kerim'i toplayan kim kardeşim ya? Senin eline gelen Kur'an-ı Kerim'i iki kapak arasına alan, tedvin eden, matbu hale getiren, ondan sonra dağıtan kim? Bunlar Hulefai Raşidin'in döneminde sahabe-i kiram tarafından yapıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz eline kalkıp da kalem kağıt alıp ayetleri mi yazdı? Vahiy katipleri vardı, sahabe yazdı.
E sahabe ne yaptı? Sahabe bu dini öğretmeye devam etti. İbn Mesud radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun, Küfe'ye gitti. Ondan sonra orada bir okul açtı. dört bin tane talebe yetiştirdi. İmam-ı Azam kim? İmam Hammad'ın talebesi. İmam Hammad kim? İbn Mesud'un talebesi. İbn Mesud kim? Hazreti Resulullah Aleyhisselam Efendimizin sahabesi. Yani yok diyorlar hadisler üç yüz sene sonra yazılmış. Yok bunlar bilmem ne yapılmış. Kardeşim oturun biraz kitap karıştırın, kitap. Biraz kitap karıştırın. Dıdısının dıdısı değil. Şöyle bir gramlık bir kopukluk yok. Bir gramlık kopukluk yok. Elhamdülillah. Yani o zamanlar yani bizi şu an öyle bir duruma soktular. Bak biz bir savaş geçirdik. Ulan gavur gelip memleketimizin nüfus kütüklerini onları bunları yakmadı. Gavur gelip kütüphanelerimize zarar vermedi. Biz kendimiz kurtulmuş bir millet olarak kendi dilimizi değiştirdik. Kendi alfabemizi değiştirdik. Kendi kitaplarımızı, kendi hocalarımızı, ondan sonra şapka takmayanları gittik dar ağaçlarında astık. Ondan sonra şurada seksen yüz yıldan beri bir düzen tutturamadık, bocalıyoruz ve zannediyoruz ki bizden önceki kavimler de hep aynı bizim gibilerdi. Hani diyorlar ya, diyor sen benim başıma gelen diyor pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. Emin olun eski kavimlerin yani Türkiye'de Osmanlı'nın başına gelen şu bizim dedelerimizin ondan sonra dedelerimizin babalarının başına gelen yani Abbasilerin başına gelmemiştir, öyle söyleyeyim size. Çünkü onlar ta bin dokuz yüz on beşlere, yirmilere, otuzlara kadar aynı kültürü, aynı örfü, aynı geleneği, aynı adetleri, aynı dini, aynı dili ondan sonra yaşadılar. Ne siyasal çekişmeler yok mu? Bizim memlekette yok mu? Bizim memlekette siyasal çekişme yok mu? Yani bak partiler var, dünya kadar parti var. E ne yapıyor? Çe- çelişmiyorlar mı? Her gün bir siyasal kavga yok mu? Her gün bir kutuplaşma yok mu? Tarihi anlatırken insanların böyle beyinlerini bulandırıyorsunuz. Ya bu tarih boyu bitmemiş kardeşim. Evde karı koca birbiriyle çekişiyor. <laughs> İnsanoğlu birbiriyle sürekli çekişiyor. Ve bunun sonuçları oluyor. Önemli olan nedir? Hani üzüm yemek, bağcıyı dövmemek diyoruz. Biz bağı yaktık ya. Biz bağı yaktık kardeşim. Biz bağı yaktık.